Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir gün analizine daha e, niyet edelim inşallah. E, bugün miladi takvim olarak sıfır üç on iki bin yirmi bir Pazar günü. Yani e, Rahim, Cebbar, Alim, Kabid esması ve Pazar günü Mümin esması söz konusu. E, Hicri takvim olarak yirmi altı sıfır iki bin dört yüz otuz yedi yani e, Müzil, Rahman, Musavvir, Kerim esması. Rumi takvim olarak yirmi sıfır dokuz bin dört yüz otuz yedi yani Alim, Aziz, Musavvir, Ala esması söz konusu. Hızır günü olarak da yüz elli bir yani